Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan 1000 serimize ilk videosuna hoş geldiniz. Normal şartlarda 2-3 tane video çektim. 2 tanesini çok aşırı sinirden hakaret ettiğim için yüklememe kararı aldım. O videoları sildim. Diğerinde kamera kaydını yapmışım, ekran kaydını yapmamışım. O yüzden direkt olaraktan 300 kupadan başlıyoruz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Geri kalanını orada konuşalım. Gösterebiliyor muyum? Hepsinin bugün olduğunu. 1 dakika, 2 dakika, 3 dakika, 4 dakika, 5 dakika, 6 dakika diye hepsini bugün yaptım. Hani videoyu çekmeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. Bazen çok iyi videolar da silebiliyorum. Böyle çekmeyi unutmuş olabiliyorum. Özellikle yani kamera olayına geçtikten sonra tripodun bacağını kırdım bugün. O yüzden düşüyor. <laughs> Şanssızlık ya sürekli beni buluyor.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Karşımızda bir tane Crow var. Hızlı bir şekilde. Karakterimizin ismi Belle arkadaşlar. Belle karakteriyle ah onu yemeydim iyiydi. Hani 1v1 değil de 3v3'te mesela çok iyi iş yapar diye düşünüyorum. Özellikle üçlü hesaplaşma modlarında sürekli takım arkadaşlarının iç içe geçtiği yerlerde hayat kurtarır diye düşünüyorum. Kankam şöyle hızlı bir şekilde seni harcayalım. Kaldı 5 kişi. Gidişatına göre değişecek. Bazen tıkanıp kalıyorum. Tıkanıp kaldığım yerde sizi sıkmamak.
It's all my Goldarm gang.
Ya
Never.
olmaması gereken yerde olmayacak bir hareket yaptım ve cezasını kestiler. Seni 5'e kadar çıkartamazsam ki keza bu aralar çok zorlanıyorum bunun hakkında. Hiper şarjım olaydı belki bu kadar kötü olmaz. Kanka bunun ikinci çekişinden uzak durmak lazım.
You messed with the wrong mom.
İlk vuruşu değil de bu çektiğinden uzak durmak lazım. Çekerken aşırı derecede hasar veriyor. Şu an karakter hakkında onu çözdüm bir tek. Bakayım. Bu acaba beni görüyor da mı çekmiyor ya? Şöyle şuradan gidelim ya. Kanka sen sıkıntısın bir tık.
Show some respect.
Bir tık sıkıntısın. Baba vurdu. Vuramaz diye tahmin ettim. Zehirli bulut öldüm.
Goldarm gang, never.
Ya abi gidebileceğim bir yer kalmadı ya. 0 kupa.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Berbat. Rezalet. Galibiyet serisi de gitti. Ya bu seri beni çok yoruyor. Gerçekten bu seri beni çok yoruyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç moral bozmaya gerek yok. Hiç can sıkmaya gerek yok.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ya tamamıyla herkesin oynadığı oyun stiliyle oynayacağım bundan sonra arkadaşlar. Yani pus, geleni öldür. Şöyle bir tane de yükünü bırakması çok tatlı oldu. Oradan gitmeyecek. Beni burada darlamaya çalışacak biliyorum. Ya boş verin ya, anlatmayacağım. Arkamda da biri var. Güzel. 6 kişi kaldılar. Yusuf'u da katletti. Sprout, Sprout, Sprout.
Oo, kendini koruma altına aldı. Neyse biz de birazcık can yenileriz burada. O süre zarfında. Sprout nereye gitti? Kesin var ya şurada. Tamam.
Show some respect.
Ölmeseydim iyiydi amına koyayım.
Bulldog Gang never forgets.
Son bir kişi kalmıştı. O da öyleydi bari dördüncü olaydık. Ya abi cidden moralim bozuluyor bu videolarda benim. Sıfırdan 1000 serimiz hayırlı olsun. Hoşunuza giderse like atarsanız daha fazla gelir. Ondan bahsedeyim. Öteki çok büyük bir dert, bir sıkıntı yok.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ama genel olarak sürekli bir karakterle kupa kastığın için. Hani mesela şu an ben bu karakterden midem bulandı.
You messed with the wrong mom. Bulldog Gang never forgets.
Tamam mı? Karakteri değiştiremiyorum. Sıfırdan 1000 serisi bu yüzden çok kötü bir seri. Yani karakter değiştirmeyi unuttu yani. Bunu direkt 350 kupa yaptım bitiriyorum arkadaşlar. 5 dakika oldu. Yani moral bozuyor artık. Başka bir şey değil yani. Benim video donuyor mu lan? Yo donmuyor da bir tık FPS yavaş.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hızlı bir şekilde kazanmak için oynayacağız. Ve sürekli kazanmayı oynayacağız. Cidden ah lan kendimizi gösterdik. Kendimizi göstermememiz gerekiyordu. Crow'muş, dert değil. Ben de tarama ara sandım. Şöyle. Aa!
Show some respect.
Yukarıdaki adamı görmedim.
You got me.
Arkadaşlar kör oldum. 20 dakikadan önce kasarız. Çünkü benim mallığım ya.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Tamamıyla var ya. Ya ben böyle bu tarz karakterle oynamaya çok alışkın değilim. Yani bu da beni bir tık seviyemin de düşük olması kötü. Moral olaraktan da çöküntüdeyim, anlatabildim mi? Bu video o kadar zor geçiyor ki arkadaşlar. Böyle anasını avradını sikme bunların. Ya abi bir şey demiyorum cidden bak, hiçbir şey demiyorum. Hani vallahi hiçbir şey demiyorum, yoruldum.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Yoruldum yani. Uğraşmaktan yoruldum. Yürü git lan.
Riding a wave of victory, Frohemians.
Ya abi Edgar gelme ya. Kurban olayım gelme ya. Ya bu orospu çocuğunun birazdan ultisi de olacak. Üstüme zıplayacak, beni öldürecek ya.
It's all mine.
Riding a wave of victory, Frohemians.
Bak bu da o sakızı gelecek benim kafamda patlatmayacak. Ya abi git. Kurban olayım git bak.
You messed with the wrong mom.
Öleceğim git bak. Amına koyduğumun.
You got me.
Ya yeter ya.
This time.
Bir siktirin gidin başımdan amına koyayım ya. Ya bir siktirin gidin abi artık yeter ya. Kafayı yedim ya. Ne iğrenç bir seri bu ya. Vallahi billahi çok iğrenç bir seri ya. Sikeceğim seçtim karakteri bellendi amına koyayım. Gittim bir de mal gibi kostüm aldım buna ya.
Enough is all.
Hah. Gel orospu evladı gel. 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 Al.
You messed with the wrong mom.
Duvarına sokayım, duvara takıldım.
You got me. This time.
Ya abi mallık bende bak, bak, bak. Başka hiçbir şey demiyorum, mallık bende. Mikrofona da tokat attım. Hani hakikaten mallık bende yani.
Çok yoruldum abi ya. Zihinsel olarak zaten yorgunum. Psikolojim bozuk birkaç gündür. Hiç istemediğim şeyler oluyor. Ha üstüne bunlar var, yemiyorum, mide bulandırıyor sadece ya. Başka bir şey değil ya. Gel lan buraya. Abi bak moralim bozulunca var ya videodan da keyif almıyorum. Videoyu izleyen de keyif almıyor. Tamam mı? Ya yat aşağı amına koyacağım şimdi seninle. Ah lan ah lan.
You messed with the wrong ma.
Adamı vuramadım bir an öldüm sandım biliyor musun? Tamam sen öldün. Okey güzel.
Glad you ain't
Birinciliği aldık bu sefer ya. Şükür ya.
Show some respect.
Şükür abi birinci olduk ya sonunda. 45 dakikanın sonunda birinci olabildim, 10 kupa alabildim. Ya abi. Gel de şimdi bu ibnenin oğlunu öldür.
Show some respect.
Gel de şimdi bu ibnenin oğlunu öldür. 50 farklı duvara girer. 50 farklı duvara girer. 50 farklı duvara girer ya. Ha yok abi video çekmiyorum ya.